Piyasada yok. Şunu şöyle. Arkamızdan gelmiş. Mermisi mi bitmiş bunun? Tamam. Çok güzel. Sen de gel. Aşağı iniyorum. Şöyle bir tane. Hadi bir tane daha. Oo! Combo üstüne combo. Hepiniz yeni bir Wolfteam videosuna, yeni bir gameplay serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sokak haritasında klasik sniper oynayacağız. Eski silahlarla oynayacağız tabii ki. Zeiss Savage ve Kar 98 ilk halleriyle oynayacağız. Uzun süredir sniper oynamıyordum derken elimizi ısıtmaya başlayalım. Eskiden bayağı hararetli bu map'te sniper oynardım. Adam da eski silahlarla oynuyor bu arada. Kullandığı silah bayağı eski sniper'cıların kullandığı silah. Roknar olsun, Blood Reaper olsun. Güzel bir VS dönecek gibi duruyor. Hani eski silahlar kafaya tek atabiliyor. Şöyle aynen. Aynen aynı silahlarla aynı zamanlamada birbirimizi vurduk. Hem de kafadan. Güzel bir oyun dönecek gibi duruyor. 2'ye 2. Normalde 2'ye 2'den fazla açacaktım ama çok fazla cıvıtan geliyor. Ve şu an odadaki herkes, bu 4 kişi de eski silahlarla oynuyor. Çok hoşuma gitti şu an. Biraz zorlanacağız gibi duruyor. Çünkü karşıdaki adamlar boş değiller. İyiler. Ama biz de iyiyiz gibi hissediyorum. Şu karakter sadece çok hızlı olduğu için biraz zorlanıyorum. Onun dışında yine <laughs> paslanmamışız. Aynı duruyoruz. Şu an elim tetikte bekliyorum. Evet, gördüm seni. Seni de gördüm. Sana bir quick gelir mi? Çok güzel. Aynı şekilde sana da bir tane bomba çok orada zayıflattı beni. Nişan alamadım. Ama şu an başa baş gidiyor. Liderlik elimizde. Ve çok da sarıyor şu an oyun. Şu bir. Sürekli bir bomba yüzünden adamı vuramıyorum bu arada. Şu iki. Hadi 3 gelir mi? Black. Şu an çok nadir rastlayabileceğiniz bir oyundayız. Hani eskisi gibi oynayan çok kimse kalmadı.
Bu yüzden hem oyuna odaklanmaya çalışıp hem konuşmak şu an beni mahvediyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şu hadi bir tane daha. Şu elemanın bombası beni çok rahatsız ediyor. Hak ettik ama. Öleceğini hissediyorsun bir süre sonra. Hani diyorsun ki aha şu an kafayı yedim. Vuramadığın zaman diyorsun ki aha şu an kafayı yedim diyorsun mesela. Ama daha alalım. Şu eleman şuradan çıkmıyor ya. Ama iyi de koruyor orayı. Şu 3 müydü 2 miydi kaçıncıyı vurdum hatırlamıyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Eski silahlarla oynamayı gerçekten özlemiş. Eleman gerçekten o silahı iyi kullanıyor ya. Yıllarını vermiş gibi bir vibe var adamda. Yetenekli ama bayağı o silah üzerinde. Ama da sen neredesin? Gel bakayım. Ama kafayı yemiş olman lazım. Yine kafayı yemiş olman lazım. Allah Allah.
Takım önde. Kazanıyor.
Tamam. Hayır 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 hayır. Tamam. Ya body gidiyor. İkidir body gitti. Diğer arkadaş nerede acaba şu an? Piyasada yok. Şunu şöyle. Arkamızdan gelmiş. Mermisi mi bitmiş bunun? Tamam. Çok güzel.
Mavi takım kazanıyor.
Sen de gel. Aşağı iniyorum. Şöyle bir tane. Hadi bir tane daha. Oo! Combo üstüne combo. Adam tek kaldı. Diğer adam oyundan çıktı. Elimizi çok fena ısındırdık şu an. Tamam, bir kişi katıldı karşı takıma.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Umarım bozmaz oyunu. Adam gerçekten silahı artık ezberlemiş mi? Ne yapmışsa inanılmaz güzel oynuyor. Yalan yok. Her öldüğümde de bunu söylüyorum çünkü gerçekten çok keskin vuruşlar yapıyor silahla. Hoşuma gidiyor yani. Şu bir. Diğer adam AFK mı?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Diğer adam aynen AFK değil de yerinde yok. Ha burada. Ve Legend Royale kullanıyor sanırım. Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sonuçta Legend Royale teke götürmüyor 330 canlı karakterleri.
21 kill. Son 4 dakika. Başa baş sayılabilecek bir mücadele gidiyor şu an.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Büyük ihtimal arkamda. Neredesin? Aha buradasın. Gel bakalım. Şimdi bir şey de diyemiyorum. Legend Royale ama kafaya attığı için teke gidiyor. O yüzden adama bir şey de diyemiyorum. Body'ye tek gitmiyorum. Orası şey de bu adam gerçekten her şeyi kafa atıyor. Diğer silahla da kafa atıyor. Şüphelendim şu an.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Neredesiniz? Neredesiniz? Oh! Çok güzel. Bunun diğer arkadaşı nerede? Şurada. Ama onu atmasaydın iyiydi. Tamam. Sen de gel. O zıplamalar başladı. Aşağı düştü. Bekle geliyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şöyle bir. Çok fazla bomba kullanıyorsun. Çok fazla. Yakın temasta iyi. Tam vuracaktım, o beni vurdu. Diğer adam yakın temasta çok iyi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gel bakalım. Ne oluyor şu an? Anlamadığım şekilde kaos var ortamda. Gel bakalım. Bir karbon gitmez mi? Ah! Bozmaya başladılar. Son 2 dakika kala. Büyük ihtimalle skor oynuyorlar. Ama bozmaları tabii zevkli değil.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gördüm seni ama şu an çok tedirginim. Adamlar bozacakmış gibi bir hissiyat var oyunu. Çünkü bizim adam tabanca kullanıyor. Bu adamda hile var büyük ihtimalle.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Çok fazla çünkü bomba atıyor ve sürekli kafa atıyor. Yani oyunda resmen hileye denk geldik. Çok güzel giden oyunda hileye denk geldik. Yani şu an bozuyorlar oyunu.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Yani buna yapabileceğim bir şey yok çünkü bu kadar bombayı yani nasıl buluyorsun? Çok sinir bozucu şu an. Hayır, bu rakip iyiydi, niye bozmaya başladı oyunu? Ben onu anlamadım. Şu bir, şu iki.
Son 1. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kırmızı takım skoru almak için ya da artık oyunu bozmak için böyle yaptı bilmiyorum ama biraz tabii moral bozucu. Legend kullanmaya başladı bir de. 55 can bıraktı. Başladılar yine redlemeye.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Büyük ihtimal onlar kazanacak.
Son 25 saniye.
Sıkıntı yok ama bu bizim iyi olduğumuzu değiştirmez. Tamam, bu gitti. Bu şekilde oynayamayız ama.
Son 10 saniye.
Son 10 saniye. Tamam. Şu adam büyük ihtimalle hile olabilir.
Kırmızı takım önde.
Çünkü çok fazla kafaya gidiyor attıkları ve bombası bitmiyordu.
Kazanıyor. Görev tamamlanamadı. Kaybetti.
Bu oyun böyleydi. Bir sonraki oyunda, bir sonraki gameplay'de görüşmek üzere. Çok güzel bir oyun oldu. 28 kill'imiz var. Gayet eğlenceliydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.